Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, günlerden cuma, bu haftanın da son değerlendirmesi. Önümüzdeki pazartesi yine kaldığımız yerden bu kısa zaman dilimi içinde sizlere bir şeyler aktarmanın çabası içerisinde olacağız. Sakaryaspor, ta öteden beriye e, gerçekten sıkıntılar yaşayan, ciddi problemleri olan bir alan, bir değerimiz. Ee, ama ne yazık ki bu şehrin ileri gelenleri bu tabloyu görmemezlikten geliyor. Hele hele bazıları var ki Sakaryaspor'u böyle e, kendi arpalığı gibi görüyor. İşte bazı gruplar oluşuyor, yönetime talip oluyorlar. Bazıları ben e, yönetime talibim deyip kulüp başkanı oluyor, üç gün sonra bırakıyor. Bir antrenörle anlaşılıyor, anlaşılıyorlar. Antrenör işbaşı yapıyor, üç gün sonra kovuluyor. Bir başka antrenör geliyor. Efendime söyleyeyim, e, olağanüstü kongreler deniyor. Kongrelerde kimse olmuyor. Bu şehrin ileri gelenleri, sivil toplum örgütleri, siyasileri, başkanları bu gelişmeleri görmemezlikten geliyor. Yani e, bu kadar bir şehrin en önemli değeri üzerine e, oyun oynanmaz. Hele hele evi Halit Evin diye biri var. Kardeşim üç beş kuruş paran olabilir. Bu ne soytarılıktır ya? Aklına estiği zaman, canın istediği zaman ben Sakaryaspor'un kulüp başkanıyım diye mesajlar, değerlendirmeler, efendime söyleyeyim açıklamalar yapacaksın. Üç gün oralarda işte ne bileyim gezinip dolaşacaksın. Dördüncü günde ben ayrılıyorum diyeceksin. Senin babanın arpalığı falan değil Sakaryaspor. Halit Evin kendine gel. Üç kuruş paran olabilir az önce söylediğim gibi. Soytarılık yapmanın hiç de yeri de değil, zamanı da değil. Yani adam gibi ya ortaya çıkarsın, paran pulun varsa gücünü ortaya koyar, kulüp başkanlığı yaparsın ya da yapmazsın. Bu nedir ya? Yani belki son bir iki yıl içerisinde birkaç defa gelip gittiniz. Yani ne yapmaya çalışıyorsunuz? Kime neyi ispat etmeye çalışıyorsunuz? Ya adam gibi bu işleri takip edin, üstlenin. Sonra ben şunu da merak ediyorum. Yani Halit Evin ve Halit Evin gibiler bu takıma ne verdi ki? Ne verebilir ki bu kadar bu insanların üzerinde duruluyor? Bu kadar bu insanlar ilgi gösteriliyor. Bir ikinci konuda tabii Sakarya'da başta Toyota olmak üzere ciddi sanayi kuruluşları var. Ciddi sanayi kuruluşlarında da yüzlerce, binlerce çalışan işçi var. Yaptığım son günlerdeki araştırmalara göre, yine sendikacılardan, sendikalardan edindiğim bilgilere göre yine başta Toyota olmak üzere çok güçlü sanayi kuruluşlarında çalışan işçilerin sendikaları yok. Kardeşim, çağdaş ileri ülkelerde artık sendikasız işçi yok. Yani işçilerin mutlaka sendikası olması lazım. İşçi sesini duyuracaksa, güç elde edecekse, eşit şartlarda mesafe yol kat edecekse mutlaka sendikası olması lazım. Yani bu işçilerin duyarsızlığından mı e, ortaya çıkan bir tablo? Yoksa sendikaların duyarsızlığından mı bu kadar işçi varken sendika yok? Bunu anlamak mümkün değil. Ben hem işçilere sesleniyorum. Başta Toyota olmak üzere işveren Toyota üst düzey yetkilileri sizi engelleyebilir. Mutlaka çok güçlü bir sendikaya üye olun. Sendikanız olsun. Ben sendikacılara sesleniyorum. Başta yine Toyota olmak üzere çok ciddi sanayi kuruluşlarında ezilen, horlanan, çok iyi olmayan koşullarda çalıştırılan işçiler var, taşeron işçiler var. Taşeron işçiliğin önünü açılmak isteniyor. E, sendikalar bunlara müsaade etmemeli. Sakarya'ya karargah kurup Sakarya'daki efendime söyleyeyim bu sanayi kuruluşlarında çalışan işçileri derhal örgütleyip sendikalı yapmak mecburiyetinde. Eğer siz ciddi sendikacıysanız, ciddi sendikalarsanız bu işçilere ulaşacaksınız, örgütleyip sendikalı yapacaksınız. Pazartesi kaldığımız yerden devam edeceğiz.